Vay be. Biz ne yapacağız? Gemiye mi bineceğiz? Niye geldik?
Kadir bak, sen burada bekleyeceksin tamam mı?
Tamam.
15 dakika içinde Zeynep gelmezse 112'yi arayacaksın. Tamam mı?
112'yi mi arayacağım?
Evet.
Tamam, çok heyecanlı.
Evet bak, Zeynep gelmezse 112'yi polisi arayacaksın. Ama çekim için lazım, hiç korkmana gerek yok.
Tamam ama Zeynep gelecek değil mi Zeyno yani?
Gelecek. Söz veriyorum gelecek.
Tamam, 15 dakika arıyorum 112'yi ben.
Tamam mı? Evet. 15 dakika içinde gelmezse arıyorsun, unutma.
Tamam.
Zeynep? Zeynep? Tamam, tamam canım korkma. Dur, dur çıkaracağım bunu yavaş. Yavaş dur.
Ağlayacağım ya. Ağlayacağım.
Ozan. Bırak o silahı hadi, bırak.
Diyorsun ama bence bu kadar emek boşa gitmesin. Seyircisiz olmaz. Gülümseyin kızlar. Canlı yayındasınız.
Ozan. Bırak o silahı.
Gel buraya ya. Gel. Sitare. Yemin ederim kadraja gir. İşte hayatımı mahveden iki kadın. Siz ikiniz el birliğiyle hayatımı mahvettiniz.
Ozan bak, böyle yaparsan kendi hayatını mahvedeceksin lütfen. Bak cinnet bu. Cinnet gibi bir şey geçiriyorsun. Konuşalım tamam mı? Bırak o silahı, geçecek. Bırak o silahı, hadi.
Baba. Baba iyi misin? Baba.
Nasıl? Eğleniyor muyuz gençler? Bu arada Sitare Somer'i beğendiniz mi? Gel kendini biraz daha göster. Yaklaş, görsünler. Nasıl? İşte bu. İşte mekanın sahibi. İşte tıkladığınız bütün fenomenlerin arkasındaki gizli güç. Patroniçe. Sahip. Dominus. Biz modern popi kölelerin beyaz kanlı sahibi. Beğendiniz mi mekanın sahibini?
Ozan, bak ben bu öfkeyi tanıyorum. Sen bana öfkelisin. Bana, Zeynep'e değil. Bunu konuşup çözebiliriz. Hadi lütfen bırak Zeynep'i. Hayır, ben seni bırakmam.
<laughs> Bak duyuyor musun? Seni bırakmazmış. Kızını duydun mu? Seni bırakmazmış. Aferin sana. Kimi bırakmıyorsun ya? Kimi bırakmıyorsun? Geri zekalı. Hayatını mahveden kadını mı bırakmıyorsun? Aptal. <laughs> Ya. Ya. Senden tek sakladığımız yasak aşkımız değildi bizim. Aptal. Sen bütün bu belayı başına kim açtı zannediyorsun? Kimin fikriydi zannediyorsun ya? O yaptı. Onun fikriydi. Her şey Sitare'nin başının altından çıktı. Biz seni en başından yedik kızım. En başından yedik.
Ozan.
<laughs> Görüntülerini aldı. Kesti, biçti, sosyal medyaya sızdırdı. Bütün o magazin haberleri, hakkında çıkan bütün haberler, bütün troll sosyal medya yorumları. Hepsi onun fikriydi. Hepsini o yaptırdı. Hepsini o planladı, o. Beni, kendini, markasını, o hepimizden çok değer verdiği, kıymetli, biricik ajansını korumak için o kızı harcayacağız dedi. Biz de seni harcadık, gözünün yaşına bakmadan harcadık kızım seni. Gözünün yaşına bakmadan harcadık seni. Sen bizi kurtarmak için o kız oldun. Bu kadar. Bu kadar basit. Sen kariyerini benim her şeyi mahvetmeme borçlusun ya.
Zeynep çok, çok, çok özür dilerim.
Sen borç demişken, <laughs> borç demişken o borç vardı ya. Ne kadardı? Ne kadardı? 50 bin euro.
Lan bunlar para falan diyor. Ulan benim paramdan mı bahsediyor lan bunlar?
Senin bu kadına hayatında 5 kuruş borcun olmadığı. Anlıyor musun beni? Seni satın alan adamın parasını adamın kızından aldı. Aynen adama geri verdi. İşte Sitare Somer bu. Seni elini cebine atmadan seni kendine borçlandırdı.
Yazıklar olsun.
Şükürler olsun. Polis yerlerini tespit etmiş.
Çok şükür. Allah.
3, 2, 1, 0. 15 dakika oldu ya. Ne yapacağım şimdi ben? 112 arayacağım, tamam. Anam benim telefonum evde kaldı ya. Bu da Fevzi bizi mahvedecek ya. Ne yapacağım ben 112'yi nasıl arayacağım? Hangi tekneye bindi acaba? 1, 2, 4, 5.
Olmayan bir borcu ödetti sana. Anlıyor musun beni? Seni bedavaya çalıştırdı bu kadın, bedavaya. Sıradaki kurbanı da babandı. Skandal fenomenin 5 yaşındaki babası. Aa dedi. Burada ekmek var dedi. Bana buradan iş çıkar dedi. Ve ben seni uyardım kızım. Seni uyardım ben. Ama bak, konu nerelere geldi. İşte bırakıp gitmem dediğin kadın bu. Bu kadını mı bırakıp gitmiyorsun sen?
Çok üzgünüm Zeynep. Ben sadece doğru olanı yapmaya çalıştım ama doğruları yanlıştı.
Üzgün. Üzgün müsün? Gerçekten merak ediyorum. Ne kadar üzgünsün? Ne kadar üzgünsün? Kim için üzgünsün mesela? Benim için de üzgün müsün?
Seni kurtarmak için elimden geleni yaptım. Seni bütün skandallardan, bütün rezaletlerden kurtardım ama kendinden kurtaramadım.
Hangi kendimden? Hangi kendimden? Halil mi?
Ozan mı? Kimden? Kimim ben? Hangisi? Söylesene! Ya ben bu hayatta yırtmak isteyen ufacık bir çocuktum ya. Şu lanet İstanbul'a geldiğimde hiç kimseye zararı olmayan ufacık çocuğun tekiydim ben ya. Küçücüktüm. Senin o koca dünyanda ben ufacıktım. Ya benim hayallerim bile ufacıktı. Senin koca dünyanda. Ya annem bunca zamandır haklıymış, inanamıyorum. İnanamıyorum. Ozan Mert olmayı ben istemedim. Bu senin hayalindi.
Çok üzgünüm. Ozan çok üzgünüm.
O beni sen seçtin ya. Beni sen seçtin. Senden olur dedin. Sen yaparsın dedin. Al dedin, hayat senin. Yaşa. Ama her şeyi geride bırakacaksın dedin. Halil'i unut dedin. Unuttum ben de, bıraktım. Sen ne istiyorsan onu yaşadım ben. Sen istedin, ben yaşadım. Sen söyledin, ben yaptım. Ailemi, kardeşlerimi, annemi, abimi attım bir kenara. Ama olmadı değil mi? Benden Ozan Mert olmadı değil mi?
Haklısın. Senden yapabileceğinden fazlasını istedim. Evet haklısın. Benim hatamdı ama. Senden Ozan Mert olmadı. Hırsın yeter zannettim ama hırsın seni zehirledi.
Ya beni sen zehirledin. Beni sen zehirledin. Sen. Sen yaptın. Hepsi senin başının altından çıktı Sitare.
Haklısın. Çok haklısın. Ben yaptım ama Ozan ben yaptım. O yapmadı. Lütfen bırak seni.
Çekim göreceğim, çekim çekeceğiz, çekim çekeceğiz, çekim. Aa, çekim burada çekiyorlar ya. Vay be, film çekimi çekiyorlar ya. Vay anasını. Çok güzel, çok gerçekçi.
Baba! Bak.
Vay be. Tam da çekimlere geldim. Bitti mi çekim?
Kadir git, hadi git buradan. Git baba git.
Niye? Ya ben seni bekliyordum dışarıda. Ben sizin çekiminizi mi bozdum ben?
Lütfen baba, lütfen.
Ha?
Kanka git. Git.
Ama çok... Siz vurdulu kırdılı filmler mi çekiyorsunuz burada? Ama Zeynep sevmez ki öyle filmleri ya.
Baba hadi lütfen yalvarırım ne olur.
Karate mi yapıyorsun sen o zaman burada?
Git buradan artık git. Çekim daha bitmedi.
Ama Zeynep sen ağladın mı?
Baba lütfen ne olur ne olur.
Ama burada ne oluyor ki, bu film değil mi bu? Bu abi büyücü de ağlıyor. Ozan da ağlıyor.
Kanka.
Siz acılı film mi çektiniz yani şimdi şu anda yani? Ha? Ozan onu sen indirsene, ben korkmaya başladım yalnız. Bu nasıl bir film ki yani?
Korkma, tamam? Bu en karlı çekimimiz olacak.
Hayır.
O gerçek mi o sigara?
Ozan. Yapma.
Ozan'dan daha gerçek.
Ozan yapma.
Ne oldu? Ne oluyor burada ya? Bırak! Aman aman ne oluyor?
Hadi git.
Ya bu gerçek mi gerçekten mi?
Hadi gidin.
Ne oluyor ya?
Durun.
Bırak! Aa Zeynep.
Yapma.
Uzak! Bırak! Gerçek bu ya. İmdat, yardım edin.
Hayır, hayır.
Allah Allah, nasıl film bu ya?
Aa, bu gerçek mi ya? Boya değil bu. Çok iyisin değil mi?
Hadi.
Ha?
Bak ilk kez sözümü tuttum. Seni kızına kavuşturdum.
Tamam. Bak büyücü, bak ben şimdi burada senin kanını tutuyorum, tamam mı? Hani sen gezen adamın evinde yandın ya, bu dumanlar oldu. Ben senin gözyaşlarını tuttum ya bak şimdi. Bak gerçekten de kanlarını da tutacağım, tamam mı? İmdat ya. Ya tamam tutuyorum bak, tamam mı?
Keşke sevmeyi daha önce öğrenseydim.
Hayır, yok. Gidemezsin ki daha. Sen daha bana hesap vereceksin ya. Hani gidemezsin. Olmaz. Hesap verecek ki daha. O bana hesap verecek daha. Hayır. Gidemezsin. Hayır. Hayır. Duydun mu beni? Gidemezsin diyorum.
Ya, gözlerini kapattı. Niye gözlerini kapatıyor ya?
Baba. Ben senin Zeynal'ım.
Ben... Allah'ım ya çok teşekkür ederim. Tak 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 ben geldim.
Ben senin Zeynal'ım.
Evet ya benim Zeynep'im ya. Canım benim. Evet. Ben biliyordum ki ya.
Nasıl olur?
Senin Zeynal'ım baba.
Allah'ım ya tak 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 ben geldim. Çok sağ ol ya. Çok teşekkür ederim en güzel billahi. Vallahi. Oh, canım kızım ya çok mutluyum ya. Baba. Baba ver elini öpeyim, baba oldum. <laughs> Merhaba Fatma teyze.
Bunu bana hemen açıklayacaksın yoksa aklımı kaçıracağım.
Ben emin değildim. İkimizden de olabilirdi.
Ne saçmalıyorsun?
Tövbe tövbe ya, daha başımıza taş yağacak.
Sen beni aldattın. İçim kan ağlıyordu. Kalbim paramparçaydı. O da bana aşkla bakıyordu sürekli. Sen beni ağlatırken o benim gözyaşlarımı siliyordu, tamam mı? Ben sonra düşündüm. Ondan iyisi olamazdı. Aldatmayı bile bilmezdi ki o.
Sen beni kandırdın.
Ben seni kandırmadım. Sen kendin istedin. Sen Zeyno'nun senin kızın olmasını istedin. Evlat acını böyle bastırmak istedin. Ben de istedim, evet. Ben de Zeynep'in senin kızın olmasını istedim. Bu aptal testi yaptırmasaydın hiçbir şey ortaya çıkmayacaktı. Hayatımıza devam edecektik.
Sen benim tanıdığım... Ben hepinizden özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Siz değil, siz değil Sinan Bey. Başkasının özür dilemesi gerekir.
Sinan Bey, ben kaybınız için gerçekten çok üzgünüm. Ama sizin çok iyi bir baba olduğunuzdan eminim.
Ama üzülmeyin. İstediğin zaman gel Zeyno'mu görmeye. Olur mu? Hem kısır da yaparız sana. Türkan çok güzel yapıyor.
Zeynep sen çok iyi bir kızsın. Baban da çok şanslı.
Bir dakika, bir dakika. Sen nereye gidiyorsun? Ha? Nasıl açıklayacaksın sen bunları?
Ben çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Biraz önce ağzımdan istemeden bazı şeyler çıkmış olabilir. Kadir, biz hala bir aile olabiliriz değil mi?
Evet, yeniden deneyebiliriz Melek. Ama ben istemiyorum yani.
Nasıl yani? Sen Zeyno'nun annesini sevmiyor musun?
Yok istemiyorum. Ben Melek'i hep sevdim yani. Severim değil mi baba? Ama ben Müjgan'ı sevmiyorum ki. Müjgan. Değil mi baba?
Aferin sana oğlum.
Zeyno. Yani ben hala senin annenim değil mi? Biliyorsun bunu.
Beni doğurduğun için çok teşekkür ederim. Yoksa ben babamın Zeyno'su olmayacaktım. Hadi babacığım, valizlerini al.
Tamam, gidiyorum.
Baba.
Babam ya, ver bir daha elini öpeyim. Tamam.
Bu gece Doruk'la hiçbir şey olmadı. Doruk sızdı. Ben sadece öyle bilmenizi istedim. Bu da sana ilk anneliğim olsun.
Zeynom, ben hazırım. Chilling.
Hadi dedeciğim sen de eşyalarını al gidelim.
Ben zamanı gelince halanı da alıp geleceğim.
Nereye gidiyor bunlar ya?
Ben asla babamı bırakmam. Buraya yeniden geleceğim. Kapıyı yeniden açacağım. Kendi ellerimle açacağım. Ben bu evi de istiyorum. Bana vaat ettiğiniz o hayatı da. Ve bir gün alacağım. Ama her ne alacaksam babamdan, sevdiklerimden asla vazgeçmeden alacağım.
Aa. Büyücü ya. Büyücü bak, abrakadabra. Pluf. <laughs>
Yapacağını biliyordum.
Bu anı gözlerimle görmek istedim.
Gör gör bak bak. Burayı Zeyno aldı. Şey hani bir de kağıt var ya böyle üstünde şey yazıyor. Senindir yazan tapu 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 ondan da var. O zaman Zeynep Çete yazıyor. Ondan sonra banka bize bir şey verdi. Para verdi biliyor musun bize böyle? Bir sürü onu aldık. <laughs> Sonra vereceğiz ama. <laughs> Çok güzel. Bir de burada kavga yok bir de. Gürültü yok. Dayak yok, fevzi yok falan. Ama babam da gelince her şey tam olacak.
Biz sizi daha fazla tutmayalım o zaman.
Tamam.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok. Ama konuşmaya ihtiyacımız var. Daha konuşacak çok şeyimiz var.
Ne zaman istersen.
Güle güle oturun baba kız.
Tamam.
Oturacağız.
Hadi sen de gelin ha. Ejder meyvesi borcum var sana, tamam mı? Burada sincap bile var ha. Bismillah! <laughs> Allah'ım tak tak ben geldim. Geldim bu sefer gerçekten geldim. Çok teşekkür ederim Allah'ım. Canım kızım benim.